Bilgin Gökberk, yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Türkiye Yüzyılı. Bir iki şey yazalım. Franco bana yüz bin kişilik uyku tulumu yapın demiş, Barnabas stadı yapılmış. Ülke Şeriat Ligi'nde, milletin aklı fikri Top Ligi'nde. Gece rüyasında jelibon rezervi doğal gaz buluyor, TOGG'a biniyor, uzaya gidiyor, aya iniyor. Gündüz A yüz bire BİM'e zor geliyor. iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye enflasyon yüz seksene, dolar on dokuza, avro yirmiye gelmiş. TOGG sıfırdan yüze dört nokta sekiz saniyede gelince bayram ediyor. Enteresansın. Ekmek beş, simit yedi buçuk. Umumi tuvalet küçük beş, tek sigara bir buçuk. Sınırdan pasaportsuz kaçak giren, burada doğup büyüyen, anası ağlayıp üniversiteye girenden daha çabuk iş buluyor. Soma fıtrat, Bartın kader, Beyoğlu Orta Doğu. Dolar bir lira olacak, üç lirayı geçerse yüzüme tükürün diyen arkadaşa doları, avroyu emanet ediyorsun. Esmer değilsen önünde taksi durmuyor. Arapça bir iki kelime bilmiyorsan taksiye binemiyorsun. Bakansız Maliye Bakanlığın, başkansız federasyonun, adaletsiz Adalet Sarayın var. Bunu Einstein bile hayal edemez. Pilotsuz uçağa, şoförsüz arabaya kafayı takıyorsun. Şerefsiz hain dediğimizle sarmaş dolaş oluyoruz, katil dediğimizle fasıl dinliyoruz. Ülkeyi Orta Doğu'dan çıkarana, Cumhuriyeti kurana ayyaş diyoruz, Orta Doğu'yu ülkeye sokanı baş tacı ediyoruz. Bekir Bozdağ bile iki kez Adalet Bakanı yapıyoruz. İki milim ofsayta takılıyorsun, son yirmi yılda dünyada iki Grizu faciası olmuş, bizde dört, buna takılmıyorsun. Üç yerli oynatınca yerli milli olan Top Federasyonu'nda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunun on Kasım'da öldüğünü bilen kimse kalmamış. Cumhur Önder Arslan Cumhuriyet'te yazdı. on Kasım'da oynanan yedi Türkiye Kupası maçında Atatürk için saygı duruşu yapılmamış. Atanın şanssızlığı Türk olması, Arap Katarlı olsa her gün saygı duruşu yapılırdı biliyorsun. Top Federasyonu'ndan Mehmet Büyükekşi, İngiltere Ligi yöneticisine sizde maçtan sonra başkanlar, yöneticiler hakem hakkında konuşur mu diye soruyor. Alacağı cevabı bildiği için sizde federasyon başkanını niye kral seçmez, futbolu niye kralın kardeşi yönetmez diye soramıyor. Suudi Prens Selman Ankara'ya geliyor, Anıtkabir'e yine gitmiyor. Daha iki ay önce Selman'ın ülkesinin milli gününe koşa koşa giden, esas duruşta duran Diyanet Başkanı'nın Anıtkabir'e zaten gitmiyor. Son Cumhurbaşkanı'yla ülke ülke dolaşıyor, son on Kasım'ı Atatürk'e on dakika mesafede başkanlıkta geçirip ülkesini kuran ilk Cumhurbaşkanı'nın kabrine yine gitmiyor. Aynı günlerde ülkenin kurucusu İzmir'de milli maça gidiyor, stada yine sokmuyorlar. Riyad'ın Doha'nın dağlarında çiçekler açsa, pankartta Yaşa Selman Paşa yaşa yazsa, emirin adı mücevher taşa yazılsa esas duruşta sokarlar, bunu da biliyorsun.
Sahaya Yüce Atatürk tişörtleriyle çıktığı için Top Federasyonu'nun disipline sevk ettiği Fethiye Spor'un Yüce Emir tişörtleriyle çıksa Türkiye Yüzyılı'nın takımı seçileceğini, yalaka iş insanlarının sponsor olmak için sıraya gireceğini, beş yaşındaki çocukların bildiğini, sadece top medyasının bilmediğini de biliyorsun. Yine de sabaha kadar boş beleş muhabbeti izliyorsun. Aslı Baykal, Türkiye siyasal haritası artık sağ sol, laik dindar, Türk, Kürt, Alevi, Sünni diye ayrışmıyor, milli ve gayrimilli olarak ayrışıyor diyor. Ülkenin son yirmi yılda namuslular, namussuzlar diye ikiye ayrıldığını, gerisinin teferruat olduğunu söyleyemiyor. Onu bile ciddiye alıyorsun. Tişörtünde Mustafa Kemal'in askerleriyiz yazdığı için meclise sokulmayan, tişörtü çıkarılan çıplak vücuduna mont giydirilen vatandaş, Selman'ın askeri olsa altına halı serileceğini de biliyorsun. Ankara'dan vahiy inmiş, Habertürk altyazı geçiyor. Ekonomi modeli meyvelerini vermiş. Sağlıklı bir ekonomiyle yolumuza devam ediyormuşuz. C N N Türkiye'ye göre ekonomide dünyada birinci, Avrupa'da dördüncüyüz. Nasıl oluyorsa hala zaplamıyorsun, seyrediyorsun. Şu bölümü güncelledim. Büyük Ekşi Türkiye Futbol Federasyonu'nda, T F F Külliye'de, Kardeş artı Rıdvan Beylerbeyi'nde, Dünya Kupası Kanka Emir'de, Kanka Emir beIN'de, Digiturk'te. Allah daha çok versin. İddia, Piyango, Golf, Kemer Country, Hürriyet, Milliyet, C N N, Kanal D vesaire Demirören'de. Ahmet Hakan, Abdülkadir Reis, Hürriyet, C N N'de. Sabah, A T V, A Haber, Beyaz, T R T vesaire Aile'de. İlk Çağ, Orta Çağ, Akit'te. Basket Hidayet'te. Erbaş Diyanet'te. Nagihan Hanım, C Küçük vesaire Habertürk'te. Boğaziçi Naci İnci'de. Maliye Nebati'de. Bekir Bozdağ ikinci kez Adalet'te. RTÜK Ebubekir Şahin'de. Gümüşdağ Başakşehir'de. Tevfik Göksu Esenler'de. Kardeş Göksu Doha'da Elçilik'te. İletişim Fahrettin'de. Madenler, ihaleler Cengiz'de. Dolar Yiğit'te. Ensar, TÜGVA, Türgev vesaire A K P'de. Bürokrasi Türk Hava Yolları İmam Hatip'te. Ersan Hoca her yerde. Binali Bey her zaman Stepne'de vesaire. Ethem Sancak, Katar'la iki devlet tek millet olduk dedi. Bak kardeş, milletin yarısı Dünya Kupası'nı ülkesinde oynatıyor, seyrediyor. Diğer yarısının yarısı elektrik faturası ödeyemiyor. Kupayı televizyondan da seyredemiyor. Dizi sensin, herkes seni izliyor. Sen dizi izliyorsun hala. Topla kendini, topa fazla takılma, toparlan biraz. Sana tuluma da gerek yok. Ayakta uyuyorsun. Nokta. Bilgin Gökberk.